Hey! Haha! Hey Mater, yarışalım mı?
Aa, ama
Hadi ama.
bak sen şuna, yarışa ne kadar da hazır. Benim hiç şansım yok. Başla.
Haha!
Hadi Şimşek McQueen. Aha. Merhaba dostlar, gideceğimi haber vereyim dedim. Çünkü kız kardeşimin düğünü için doğuya doğru yol alacağım.
Senin kız kardeşin mi var? Bir saniye.
Vay! İnsanı hayrete düşürüyor yani.
Sanırım onu görmeyeli yıllar oldu.
Seninle gelsem mi acaba?
Sahi mi?
Hadi birlikte gidelim be.
Görülecek yüzlerce şey var.
Ölümün ucundan biraz tadına bakalım.
<laughs> Sevgiler.
Sanırım bu muhteşem bir şeyin başlangıcı olacak.
Çok doğru konuştun. Arka yollarda gezeceğiz.
Bu çok güzel.
Yeni arkadaşlarım oldu.
Nereye çocuklar? Fazlalıklarımdan kurtulayım bari.
Au.
Vay, şuna bak sen.
Peki ben nasılım?
Mükemmelliyetle şaka olmaz.
Şu an minik gözlerimin önünde iki tane bebeksi araba var.
Gösteri bayağı iyiymiş.
Aa, gözüme sinek kaçtı.
Bak bunu beklemiyordum işte. Vay!
Yolda karşılaştığın engeller hayatı yaşanılabilir kılan şeydir.
Mater!
Geliyorum dostum.
Bunlara bayılıyorum.
Bilemiyorum.
Hadi ama son durağı sen seçtin ya, dünyanın en büyük lastik labirenti.
McQueen, McQueen, McQueen.
Mater! Mater!